Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır Devlet Başkanı Sisi ile barışmasını siyasette küslük olmaz, dargınlık olmaz diye açıkladı. Ben aktif siyaset yapan biri olarak bu siyaset böyledir tabirinden hiç hoşlaşmıyorum. Siyaset bir dünya görüşüdür, bir duruştur, bir hayata bakıştır. Yani işte delege seçimi var, işte ilçe başkanlığına ben de karşıda adayım, şimdi onunla karşı karşıya gelebilirim ama bu siyasettir. Yarın onun desteğiyle bir yere yükseleceksem beraber de olabiliriz. Siyaset böyle bir şey. Bu tabirden hiç hoşlanmıyorum. Doğru bir şey değil. Siyaset bu değil. Böyle bir şey değil siyaset. Siyaset bir dünya görüşüdür. Siz duruşunuzla hareket edersiniz. Böyle bir tavır koyarsınız. Budur siyaset. Kaldı ki uluslararası ilişkiler noktasında siyaset böyledir diye bir şey yok. Yani uluslararası ilişkiler bu şekilde yürütülmez. Şimdi iktidar değiştiğinde bile bir devletin bir duruşu vardır, bir görüşü vardır. Yani devlet geleneği vardır. Devletin bir üst aklı vardır. O duruşuna göre uluslararası arenada bir sahne alır. Şimdi iktidar değişti, böyle artık politikamız. İktidar başka bir yönetim geldi, artık böyle düşünüyor bu ülke denmemeli. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçiler de kazansa, Demokratlar da kazansa Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları gereği neyse tavrı, işte Orta Doğu politikası neyse öyle gidiyor. Şimdi Türkiye gibi güçlü geleneği olan bir ülkenin de bu şekilde hareket etmesi lazım ki yani aynı iktidar bile canım o gün öyle gerekliydi, öyle söylememiz lazımdı, öyle söyledik. Bugün böyle söylemek gerekiyor, böyle söylüyoruz gibi bir söylem ne kadar doğru takdirinize bırakıyorum.